Diyor. Gel diye bir şey var.
Onunla şey yapıyorsun. Ee, torch.
He. E bunların renkleri ne fark ediyor?
Ee, daha ga- galiba güçlü. On, onların renkleri bir fark ettiğini zannetmiyorum ama.
Dur dur ben alayım.
Sen al zaten. As. Oha gel. Gel ne buldum. Oha.
Ben önümü göremiyorum. Lan biz nereye girdik anasını satayım? Ne kadar bok.
Süper bir şey bulduk.
Ne lan bu?
Normalde arasak bunu bulamayız be. Oha. Magic Mirror var, ister misin?
Dur dur. Ne?
Magic Mirror.
Dur lan dur, bir bok göremiyorum. Oha.
Al bak. Sakın onu alıp eline kullanma.
Neye?
Magic Mirror'ı. Niye biliyor musun?
Manayı mı uzatıyor?
Hayır. Kullandığın zaman seni eee, ilk doğduğun yere ışınlıyor.
He.
Eee, istiyorsan bu saati sök. Saate bakabiliyorsun.
Tamam dur.
on iki otuz üç. Hmm. Heykel var.
Bu gerçek saat mi on iki o?
Hayır.
Şey. Bu ne lan, arkayı söküyor. He.
Ha, onu da koyabilirsin. Ee, şu chest'i sökebiliyor musun? Ha bak o işe yarar.
Her boku sökeriz. Oğlum hamur her boka yarıyormuş lan. İyi ki yaptı. Ne oluyor? Ne oluyor? Ee, şimdi bunlar çok zor ge- rast gelen yerler mi ne?
Nadir işte.
E o zaman o gol. Kummuş lan.
Pro olabilir. Arka tarafı istiyorsan sök. Nadir.
Arka taraf nadir mi?
Yani nadir değil de yapılıyordur da hani beleş yapmış olursun.
Sen ilerle, yukarılara çık. Arkada yer vardı. Aş sol altı kır, oradan devam et.
Hmm, burası suya giriyor. Sağa doğru bir yer var mıydı?
Aa şeyler var, al onları. Alsana oğlum.
Alacağım bir daha.
Oğlum biz sökemedik lan duvarı.
İyi.
Aha.
Asit sana tecavüz edecek.
Sen mi bana tecavüz edeceksin?
Yok. Slime.
Oğlum bana kaymaya çalışıyor. Oğlum karanlıkta bir bok göremiyorum. Sokamıyorum.
Sok sok.
<laughs> Sokacak sokacak. Üç kişi bir bok gözükmüyor. Ya oğlum başlarım duvarına ya. Duvarı neremize sokacak? Saçma sapan işlerle uğraş.
Sakın kumu kazma, altında kalırsan ölürsün.
Fark ettim. Aa solucan.
Senin canın ne kadar?
kırk yedi lan.
Canı şey iksir var mı sende?
Var.
İç o zaman. Ölürsün yok.
İçe. İçme. İlla elime mi almam lazım? Help me! Hakan. <laughs> Aa yine star buldum.
Az siktir ya.
Lan.
Oha. Mezar taşım burada.
Alabiliyor musun?
He, hayır.
Dur ben birkaç eşya chest'e koyayım.
Bu gidişle öleceğim. Bir kere daha vursun öleceğim.
Ölme lan.
Biraz imkansız. Hiç bana bir şey pirana saldırdı. Yuh.
Öldün mü?
Evet.
İyi bir daha gidelim oraya.
Gerçi orası tükenmiş. Daha iyi yerler var.
Ya nere daha iyi yerler var lan? Bir sürü aşağı kadar yer vardı.
Oha.
Oha!
<laughs> Buradan oraya nasıl verdi?
Ben de onu diyorum oha diye.
<laughs>
Koy oraya. Koyuluyor mu ki?
Bunu mu?
He.
Heh.
Ya Hakan ayarına ya. Duvara doğru koysana, ne bu?
Az kaldı kırılacak. Oha kırılmıyor.
Ee, kırılır dayanıklıdır diye kırılmıyordur.
Al.
Biraz daha gayret.
Şimdi bir koyacağım. Ya sokarım ya.
Ee, demir demirleri külçe falan yapsana.
Külçe yapıp ne yapacağız?
Ku- ee, eşya yapımında kullanacağım.
Demir nerede oğlum? Ben demir chest'e koydum demirleri. Al burada demirli. Sen ne yapıyorsan ya?
Hmm, Golden Ember. Ha, Iron and Anvil bir de yapayım.
Ne?
Şey Anvil. Ör.
O ne lan?
Alta mı koyayım onu?
Neyi?
Örü.
Örne.
Hani Minecraft'ta şey yapıyorduk ya. Tamir. Eşya şey kılıç falan tamir.
Ha tamam koy alta koy.
Ona kılıç yapıyoruz.
Ah.
Oha tuval. <laughs> Klozet.
Parayları falan chest'e koy.
Tamam.
Ne var ne varsa chest'e koy ya.
Copper.
Ya- Yani kullanmayacağın şeyleri chest'e koy.
Eşya yapabiliyorsun buradan. Copper X falan filan. Abi de bucket var.
Bucket. Kova.
Ee, şey. Evet.
Bu ne işe yarıyor?
Ne verdin?
Ne bileyim lan nasıl verdiysem. Şey verdim. Ağaçtan.
Bottle.
He.
<clears throat>
Hadi git.
Akor mu?
Ne?
Akor mu verdin az önce?
Akor ne oğlum? Ne bileyim ağaçtan düşüyor var ya buz devrine ben.
Ha şey. Ee, kozalak gibi. Yok kozalak. Aman her neyse. Büyük ihtimalle ağaç ekiyorsundur.
O kadar slime öldürdük. Bu kadar mı torç yapabilir?
Ee,
Hadi Hakan gidelim.
ben de bir balyoz yapayım ya. Bayağı bir işimize yarıyor.
İyi o zaman ben de arka tarafı yapayım ya. Tavşanlara yazık lan, herkes öldür.
Bunda kırılma diye bir şey yok mu?
Ee, ondan emin değilim. Şimdi bir şey diyeceğim de sallamasyon olur.
Sen de var ya. Hiçbir şey bilmiyorsun ha.
Asiktir.
Ne? Anladık.
Sen de kırdın.
Evet.
<laughs> Oha. Heykel gitti.
Heykeli neremize sokacaksa. Nereye koydum lan ben? Geri delik deşik etti.
Yer kırılmadan da olmuyor ki.
<sighs> Ya neyse ya. Oraya gideceğiz tamam.
Tamam. Bir dakika paralarımı koyayım.
Oğlum sen şey ee, heykelleri koy.
Heykeller.
Aynen öyle, heykelleri koy. Nerede lan? Duvar şeyi nerede?
Duvar.
Duvar.
Yok mu? Odun sende var mı?
Var. Tamam var da göremiyoruz.
Allah Allah.
Gereğinden çok.
Jeli niye koydun ki buraya?
Ne?
Jeli.
Ne?
Jel jel.
Jel ne jeli?
Hani şeyin içinden çıkan var ya slime'ın. O işe yarar.
Ne yapıyorsan ya? Ben anlamam işte.
Ben aldım.
Tamam, gereksiz eşyaları koy. Gerekli gereksiz yer kaplayan. Gidelim. Daha devamı vardı oranın çünkü. Hadi.
Ee, bir dakika. Hmm. Şu anda var ya, şu halimizle cehenneme girersek anında ölürüz. <laughs>
Cehennemi.
Ya cehennem dediysem en alt tabaka işte.
Bu yüksekten düşünce can gidiyor mu?
Ee, ya ne, ne kadar yüksek ol- olduğunu bilmiyorum ama yani belirli bir yükseklikten düşünce ölüyorsun. Ha, ölüyorsun diyorum. Canın gidiyor. Burası mıydı ya? Ha, evet.
Ne yermiş? Oğlum ben nasıl tip yapmışım böyle? Neyse, senin tipinden iyi oldu kesin.
E işte. Bir dakika beni bekle.
Ben en azından insana benziyor. <laughs> Nerede yer?
Hmm, aşağılarda olmalı.
Aşağılarda.
Sağlarda.
Of.
Ş- Hmm. Nerede lan bu? <laughs>
Aş ileride bayağı gittik biz.
Oha.
Ananın ama.